Hep merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Ali Osman Muhammed benle Brawl Stars oynayacağız.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
200 abone olacağım. <laughs>
Ben Dynamike seçeceğim. Yok.
Ben de bazı seçeceğim.
Arkadaşlar ben
Seçsin.
Ben ya da Emzi seçeceğim arkadaşlar.
B'yi seçmek istiyorum.
Hatta ben
Arkadaşlar ben B'yi seçebilirim. B bayağı iyi. Başlıyoruz arkadaşlar.
elmas kapmacalı.
Arkadaşlar bayağı iyi. Şimdi bir tane aldık. Şöyle öldürdük.
Aldım ben Muhammed.
Şöyle birazcık aksiyonu da alacağız.
Arkadaşlar bunda tek hesaplaşma ve çift hesaplaşmadaki gibi şeyler de var.
Arkadaşlar lütfen
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
yani abone olmayanların evini basarız.
<laughs> Muhammed boş yapma. Arkadaşlar öldüm ya. Muhammed.
Arkadaşlar öyle bir oynuyorum ki şu an öldüm ama bir şey olmaz. Yani. Şuraya bir osuruk koyayım.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar ay gibi dalıyoruz. Bismillah.
Arkadaşlar Edgar çok iyi.
Arkadaşlar eğer bu oyunu yenilirsek bu oyunda hile var. Benim tuş bak basmıyor arkadaşlar. Bak. Benim tuş basmıyor. Basmıyor benim tuş.
Yes.
Bir tane koyacağım. 11 liradan. Şunu alıyorum. Arkadaşlar ilk turu yenildik. Rahat olun, rahat olun.
Evet, rahat olun.
Bu <laughs> İlk turu yenildik ama.
Arkadaşlar ben ne seçeceğimi biliyorum.
Ahmet kim seni izliyor?
Ya temizlik ne arkadaşlar ya? Ben
Evet.
Arkadaşlar temizlikte ben bunları temizlerim.
Arkadaşlar ben bu hesabı daha yeni açtım. Bir tane hesabım vardı, o silindi.
Arkadaşlar ben bu hesapta proyum, proyum, proyum. Valla ben bunu alacağım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar evet Muhammed bu hesap.
Arkadaşlar Muhammed.
maç sonu.
Arkadaşlar gerçekten bir şey olmadı. Arapça yazıyordu.
Arkadaşlar
Hemen aldım.
ben Lola'yı seçiyorum.
Evet arkadaşlar şu an.
Ali Osman Muhammed'in kostümü yakıyor.
Arkadaşlar kostümüm yakıyor değil mi? Arkadaşlar maça başladık. İlk killimizi aldık.
Arkadaşlar Piper çok sert vuruyor. Dikkat edelim.
Arkadaşlar ilk killimizi de
Tek kaldım arkadaşlar.
arkadaşlar ben öldüm. Ali Osman'a Aliş'e bırakıyorum.
Salın bana kardeş.
Şimdi arkadaşlar buna hileyi söyleyeyim. Bak bunda bir kostüm var.
Arkadaşlar çok uzağa vuruyorlar.
Arkadaşlar bunlar enayi buraya süt bırakmışlar. Yani. Arkadaşlar beni tekte aldılar. Az da alıyorlar.
Arkadaşlar Dynamike çok pis vuruyor. Ali Osman zıpla.
Arkadaşlar yine beni bir kişi izliyor. Galiba o kişi beni çok seviyordur arkadaşlar. Senin amına koyarım ha.
Yine var. Artık
Ali Osman.
Ali Osman şimdi.
Ali Osman tek kaldı.
Ali Osman ay gibi doluyor. Ay!
Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar Piper Ali Osman birazcık sapık gibi. Piper'ın eteğinin altını görüyor.
Ali Osman Piper'ı seç. Ali Osman Piper'ı seç.
Arkadaşlar birazcık aşık olduk. Lütfen aşkımızı bozmayın. Ya bu ne?
Ali Osman.
Arkadaşlar hep sizin yüzünüzden ne hallere giriyoruz biliyor musunuz? Bakın burada donumuzla.
Ali Osman onu seçme.
Ali Osman
<laughs>
Arkadaşlar şu an yanımda bir Mahama Emin var.
Yakaladı.
Birazcık mala benziyor.
Birazcık da ben varım. Halil.
Sana ya. Bunu koca video kaç dakika olacak?
Evet arkadaşlar ben Dynamike'ım.
Ben de başladım.
Çok sert oynayacağız.
Arkadaşlar ne kadar pro oynuyorum biliyor musunuz?
Üf, pro oynayışıma bak, hemen öldüm.
Diyorsanız gel lan. Gelin. Seni öldürmekten ben de adam
Sen adam değilsin, insansın. Arkadaşlar videoda böyle espriler yapılır. Espri yapmazsak maldır oluruz. Şu
Evet.
Ali Osman bir içimizden geçiyordu ama Ali Osman.
bir ya alt.
Ya! Ne diyorsunuz?
Ne koyacağım? Dondiri dondiri dastana dala düşmüş fistana.
Yes arkadaşlar yendik.
Ne kadar proyum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ha, görüyor musunuz? He?
Ali Osman.
Görüyor musunuz? Hemen eşideyim abi. Arkadaşlar stratejisi açıyoruz sizinle birlikte, efsanevi çıkarsa bok. Efsanevi çıkarsa camdan atlıyorum arkadaşlar. Canla çekiyorum. Ne oldu lan, göt oldunuz. <laughs>
Arkadaşlar Muhammed ezber atmıyor hala.
Arkadaşlar benim adım Ali olsun.
Arkadaşlar şimdi adamların içinden geçeceğiz.
Adamların donundan <laughs> geç.
Ne? Arkadaşlar senin yüzünden hep
Arkadaşlar bu arada adımı sorarsanız benim adım Zühriye teyze.
Ne diyor Muhammed?
Zühriye teyze.
Muhammed adı. Kendine ciddiye teyze diyor Muhammed. O anlar işte.
Sus lan. Ne Muhammed'i lan?
Arkadaşlar sapık Muhammed.
Arkadaşlar.
Tamam.
Ali Osman Piper'ı seçmiş, Muhammed'ini açtı.
Ya git.
Piper öldü.
Ya!
Patla lan.
Siz beni tek bıraktınız lan.
9.
Geber.
Zıplayacaktım oğlum. Orada pusma kendini koru.
Uy arkadaşlar gördünüz mü çalımı? Gördünüz mü? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu lan, göt oldunuz? Bir anda. Bir anda, bir anda. Bir anda. Bir anda.
Muhammed bu rounda al var ya.
Buranda alırsam göt olurum. Gel gel.
Muhammed bu round'dan sana bir şey verdi.
Oğlum beni alacak gibi.
%100 kaybetti. Muhammed bak böyle giderken o sana vurarken zıpla bir tane yapıştı.
Vursana oğlum.
Oğlum vur lan.
Yes.
Arkadaşlar yani mükemmel oynadığımı söylemiştim diğer turlarda. Arkadaşlar o kadar iyi oynuyorum ki şu an bir kilo aldık bile. Şu an bana sos geliyor. Yenildik arkadaşlar.
Arkadaşlar benim tuş basmıyor.
Arkadaşlar bak benim mouse basmıyor Mahmut. Benim tuş basmıyor.
Benim bilgisayarı ellemeyin Halil.
Upsi sorry.
Temizlik.
He bu arada arkadaşlar 200 aboneye geliyoruz, yaklaşıyoruz. O yüzden lütfen abone olun kanalımıza.
Arkadaşlar ben Dynamike seçtim.
Kanalımızın adı da Esma Sağban, yani kız hesabı. Fake kız hesabı açacaktım. Siz yemediniz. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu arada kanala like atmayı hiç unutun, tamam mı?
Arkadaşlar Mendil'in ultisi adamın içinden geçti. O yüzden
10 dakika oldu amına koyayım.
Arkadaşlar Piper vuruyor.
Arkadaşlar ilk Cimalok öldüm. Normal.
Arkadaşlar hiç ölmüyorum.
Arkadaşlar Ems beni öldürdü, gördünüz mü?
Gördüm.
Siktir git. Siktir git, ben çok kötü oynuyorum.
Arkadaşlar Piper Pro'su gelmiş.
Arkadaşlar. Bu ne? Oğlum bu ne, hile yapıyorlar. Hile yapıyorlar.
Uy, bir puan aldı.
Oğlum hile yapmazsanız yeniyoruz. Gel ama gel.
Ya ay arkadaş.
Hadi hadi bası bu.
Uy.
Şu an benimle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar Aliş.
Arkadaşlar Allah'ıma kavuştum.
Arkadaşlar bu turu da kaybettik. Oy iki kişi yok etti. Allah.
Hadi lan. Ölme sakın.
Ananı ben öldüm.
Senin yapacağın iş ama.
Ali seçim mi dedin?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Küfür eden kim acaba sen? Aliş. Aliş. 12 dakika oldu oğlum, yayını bitirelim. Canlı yayın mı çekiyoruz?
Tamam.
Nasıl bitiriliyor?
He, neyse arkadaşlar, biz sizin için devam edeceğiz. Hadi bir el daha oynayak.